Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Doğan Demircioğlu Emsan İlkokulu'muzda Kızılay Böl- Kan Bölge Müdürlüğümüzün ve Kızılay Başkanlığımızın e, tertip ettiği kan kampanyası vesilesiyle e, burada bulunuyoruz. Ben öncelikle e, kan bağışında bulunan bütün hemşerilerimize, vatandaşlarımıza, velilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, Kızılay Kan Bölge Müdürlüğümüz, Kızılay Başkanlığımızla birlikte okullarımızda velilerimize yönelik olarak kan kampanyası yürütüyorlar. Bu anlamda e, okulumuz da başarılı okullarımızdan birisi. Biz de bu vesileyle hem bağışçılarımıza teşekkür etmek, şükranlarımızı sunmak, hem de e, öğretmenlerimizi, idarecilerimizi, velilerimizi e, bu anlamda bir motivasyon sağlamak için ziyaret ettik. Ben tekrar bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Hali hazırda şu anda bağış vermeye devam eden e, velilerimiz de var. Hasreten çok teşekkür ediyorum. Malum biliyorsunuz kan ikamesi olmayan bir ürün. Dolayısıyla bunu sadece bağış yaparak temin edebiliyoruz. Ve e, vatandaşlarımıza, insanlarımıza, hastalarımıza şifa oluyor. Bu anlamda çok önemli, çok e, yeri ayrı olan bir bağış. Onun için de biz de bu farkındalığın arttırılması hem de vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin bu anlamda özendirilmesi için bu faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Ben bu faaliyetlerde emeği geçen bölge müdürümüze, Kızılay Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da hep birlikte bütün kurumlarımızda, okullarımızda bu kampanyaların sürdürülmesi için gayret içerisinde olacağız. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.